Yürü bire yalan dünya, Sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekine misal, Seni eken biçer bir gün. Ağalar içmesi hoştur, O da züğürtlere güçtür. Can kafeste duran kuştur, Elbet, elbet uçar gider bir gün. Aşıklar der ki ne olacak? Bu dünya mamur olacak. Haleb'i Osmanlı alacak. Dağı taşa katar bir gün. Yerimi serin bucağa, suyumu koyun ocağa. Kafamı alın kucağa. Garip anam ağlar bir gün. Yeryüzünde yeşil yaprak, yer altında kefen yırtmak, yastığımız kara toprak, o da bizi atar bir gün. Bindirirler cansız ata, indirirler tuta tuta. Var dünyadan yol ahrete, yelgin gider salın bir gün. Karacaoğlan der nasıma, çok işler gelir başıma. Mezarımın baş taşına baykuş konar öter bir gün.